Anneciğim kolay gelsin. Pembe mi kullanıyorsun? Kırmızı mı bu?
Pembe.
Çok koyabilirsin oğluşum. Evet, Yusuf'la kek yapıyoruz. Kurabiyeler, şekiller falan veriyoruz.
Bu bitti.
Benmari usulüyle.
Bu bitti.
Tamam. Başka kek daha vereyim.
Şimdi kal.
Hı. Aferin sana. Şimdi evet, şimdi başka.
Çok güzel oldu. Şimdi bu.
Şimdi başka renk kullan.
Ve bu bu.
Çünkü aynı eşit tonlarda ya.
O zaman bunu yemeğe ayıralım.
Bunu üstüne koyabiliriz.
Tamam.
Üstüne. O da mavi.
Bu çok güzel. Açık mavi.
Onu yaydır. Çok bastırma. Böyle kalın kabarık dursun. Dolaba koyacağız ya. Böyle kabarık dursun.
Buzdolabında mı?
Aha, donacak şu anda onlar.
Neden donacak?
Donunca da çok güzel şekil olacak yani şey sert duracak.
Bitti.
Şimdi bir tane daha verelim. Al bakalım.
Başka kat olacak mı?
Evet. Al bakalım, yeşil kaldı sırada. Çok güzel.